Şimdi size beynin, beyninizin tanımadığınız bir özelliğinden bahsedeceğim. Ki hepiniz içinizden wow diyeceksiniz. Bizde gerçekten böyle bir beyin var mıymış? Arkadaşlar, beynin bir özelliği vardır ki bu herkesle aynıdır. Ben de, sizde, annelerinizde, hocalarınızda, herkesle aynıdır. İyi kurgulanmış hayal ile gerçeği birbirinden asla ve asla ayırt edemediği gibi kurgulanmış hayali de gerçekmiş gibi algılar ve ona göre adım atar. Sizden benim isteğim en güçlü motivasyon hayal kurmaktır. Yalnız hayal derken hülyadan bahsetmiyorum. Yani ütopyadan bahsetmiyorum. Birilerinin başarmış olduğu şeyler. Atıyorum bir atom mühendisliği, atıyorum bir gemi mühendisliği, atıyorum bir tıp, tıp doktorluğu. E, mikrofon bile gaza geldi, gördünüz mü? Evet. Olmuş şeylerden, sizden de daha öncelerinin başarmış olduğu şeyleri hayal edin arkadaşlar. Hem de birazcık abartarak. Ve göreceksiniz ki birazdan o çalışmamızı yapacağız zaten. Sizi şöyle bir bulutların üzerine çıkartacağım ki ve düşüneceksiniz. Ben sorduğum zaman, olumsuz bir şey düşünün dediğim zaman aklınıza olumsuz hiçbir şey gelmeyecek. Hayal kurmak aslında bir nevi çağırmaktır arkadaşlar. Çağırmaktır. Şimdi halk arasında bir deyim vardır. Hepiniz büyükleriniz de bilir bunu. Sizler de duymuşsunuzdur. Belki kullanıyorsunuzdur. Deriz ki, tüh, korktuğum başıma geldi. Bu deyimi biliyor musunuz? Tamam. Halbuki korktuğunuz başınıza gelmedi arkadaşlar. O olayı çok düşündünüz. Aslında çağırdınız. Gel dediniz, o da geldi. Olumsuz düşündünüz. Korktuğunuz için gelmedi. Olumsuz, negatif düşündüğünüz için çağırdınız onu. Madem negatif şeyleri çağırdığımız zaman geliyor, başımıza geçiyor.
Evet arkadaşlar, odaklanmanızı istiyorum. Lütfen. Ki demin dediğim gibi sizler birer profesyonel öğrencilersiniz. Buna göre davranırsanız daha verimli geçer. Evet, zihin sıçraması dediğimiz bir şey vardır. Birçoğunuzda şu anda onu görüyorum. Fiziksel olarak buradasınız ama bilişsel olarak burada değilsiniz arkadaşlar. Onun için de bazılarınıza, dinlemeyenlere, yani anı yaşamayanlara, bilişsel olarak, bilinçli olarak burada olmayanlara bu motivasyon seminerinin hiçbir faydası olmayacaktır, bunu da bilin. Bütün benliğinizle burada olun ve can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Şimdi yine diyorum ki hayal kurun ve iyi şeyleri çağırın. Hedefiniz hangi lise ise sürekli onu düşünün. Oradaki arkadaşlarınızı düşünün. Ben dünkü bir okulda şöyle bir soruyla karşılaştım. Ama hocam buradaki arkadaşlarımı da kaybedeceğim. Ben ne yapacağım şimdi? Oradan dedim ki annesi de yan, şey pardon babası da yanındaydı. Yanındaki babam mı dedim? Evet hocam babam dedi. Dedim ki babana bir sor bakayım. Şu anda ismini duysa, yüzünü görse hatırlayamayacağı kaç tane, kaç yüz tane, kaç bin tane arkadaşı vardır. Ve döndü sordu. Mikrofon verdik. Babası dedi ki oğlum dedi, o kadar çok arkadaşım oldu ki şu anda say desem belki on tane sayarım. Onlarla da şu anda halihazırda görüştüğüm için. on beş sayamam. Ama zamanında hepsi çok değerli arkadaşlarımdı. Vazgeçilmez zannediyordum. Ama şimdi maalesef yüzlerini ve isimlerini dahi hatırlayamıyorum. Ve arkadaşlar, sela veriliyor ama zamanımız kısıtlı. Allah affetsin. Ne yapalım? Ne yapalım? Ki burada da eğitim de öğrenim de bir ibadettir. Gerçekten lisede de aynı samimiyette arkadaşlarınız olacak. Aynı samimiyette dostlarınız olacak. Liseyi bitireceksiniz, üniversiteye adım atacaksınız. Üniversitenin kapısından gireceksiniz. Orada da yine bir sürü arkadaşlarınız olacak.
Devam edeceğiz arkadaşlar, kalkmıyorsunuz. Evet. Ve üniversite bitecek. Kalkmıyoruz arkadaşlar, oturuyoruz. Oturuyoruz.
Sevgili öğrenciler, okulumuzu temiz tutalım, çöpleri çöp kutusuna atalım, kurallara uymayan arkadaşlarımızı uyaralım.
Tamam. Çok önemli. Gerçekten çok önemli. Evet arkadaşlar, lise, üniversiteyi bitirdiğiniz zaman da mesleki hayatınızda bir sürü arkadaşlarınız olacak. Yani hiçbir arkadaş vazgeçilmez değildir. Atın demiyorum ama arkadaş kavramına da saplanıp kalmayın. Çünkü şimdiye kadar dört tane, beş tane ortaokul oldu. Dolandığımız, gezdiğimiz, seminer verdiğimiz ve devam edecek ki yaklaşık altmış tane okula birden gideceğiz. Ee, orada bu geçtiğimiz okullarda hep bu problemle karşılaştık. Hocam ya, ya arkadaşlarımdan ayrılacağım, çok üzülüyorum. Hiç üzülmenize gerek yoktur. Orada da arkadaşlarınız olacak. Şimdi arkadaşlar sıfır toleranslı bir sessizlik istiyorum ve önce bir çapa tekniğini uygulayalım. Sizi şöyle bir hoplatalım, bulutların üzerine çıkartalım. Bir kendinize gelin, ondan sonra devam ederiz. Ve şimdi ben ne diyorsam aynısını akıl gözünüzde hayalen yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunu yetişkinler de yapabilir. Ki çok etkili bir tekniktir. Yani kendinizi yeniden tanıtın.